Hemen önünde durduğumuz proje Aziz Bey döneminde, bir önceki belediye başkanı Aziz Kocaoğlu döneminde İzmir'de vizyon proje iddiasıyla, adıyla temeli atılmış, yapımına başlanmış bir proje, opera binası. Yalnız yaklaşık 8 yıldır şu halde inşaatı bir ileri iki geri devam eden bir proje haline geldi. Özellikle son 4 yılda Tunç Soyer döneminde bu projenin bitirileceği konusunda defalarca ortaya iddialar atılmasına rağmen geldiğimiz noktada yaklaşık 500 milyon gibi, yarım milyar gibi bir rakam harcanarak bu beceriksizlik abidesi karşımıza çıkmış vaziyette. Maalesef İzmir Büyükşehir Belediyesi özellikle son 4 yıllık süreç içerisinde çok ciddi bir finansal kriz içerisinde. Bırakın projeleri yapabilmeyi, bırakın temeli atılmış projeleri sonlandırmayı, personelin maaşlarını ödemekte dahi zorluk çeken bir belediye haline geldi. Bu çok acı verici bir durum İzmir adına maalesef. Bu gördüğümüz projeyi Tunç Soyer bitireceğini iddia etti ama yakın bir zamanda, birkaç gün öncesine kadar işi yapan firma işten el çektirildi. Ve akıbetinin ne olacağını hiçbir İzmirli bilmiyor. Bizler de bilmiyoruz. Biz bu konuda birçok mecrada, başta meclis olmak üzere mecliste defalarca bu eleştirimizi dile getirdik. Bakın buraya yaklaşık yarım milyar para harcadınız ve yaklaşık 1,5-2 milyar gibi bir bütçeye ihtiyacınız var. Bu projeyi ne yapacaksınız, nasıl bitireceksiniz, ne zaman bitireceksiniz dediğimizde biz de adeta dalga geçer gibi işte en yakın zamanda bu projeyi bitireceğiz, İzmirlilerin hizmetine sunacağız diyen Tunç Soyer bugün kayıplara karıştı. Şu anda gördüğünüz bu beton yığını İzmir'de bir beceriksizlik abidesi olarak maalesef İzmirlilerin gözünün içerisine sokuluyor. Ve bu İzmirlilerin parasıyla yapıldı. İzmirlilerin parası burada heba edildi, çarçur edildi. Ve sürecin sonunda nasıl yapacaklarını, ne zaman bitirecekleri konusunda kendilerinin de bir fikri yok. Büyük projeler, İzmirlilere hizmet etmesi gereken projeler başlıyor ama bitirilemiyor. İşte bugün baktığınızda İzmir Opera binası önünde duruyoruz. Ne zaman biteceğini bilmiyoruz. Baktığımızda yine çok yakın bir bölgede Çiğli tramvayı başladı. Milyarlarca lira para harcandığı söyleniyor ve bugün hizmete açılması gerekiyordu. İzmirlilerin kullanımına açılması gerekiyordu. Hayata geçmedi. İzmirlilerin kullanımına açılmadı. Narlıdere metrosu keza aynı şekilde. Bakıldığında Buca Bornova arasındaki tüneller, trafikle alakalı çok önemli bir proje.
<clears throat> Hala %10'lar seviyesinde. Dolayısıyla özetle şunu söylememiz mümkün. İzmir'de kötü bir belediyecilik anlayışı var. Kötü bir belediyeciliğin faturası İzmirlilerin üzerine çıkartılıyor ne yazık ki. Yaklaşık yıllık 20-25 milyar bütçesi olan bir belediyeden bahsediyoruz. Bakın 25 milyarlık bütçesi olan bir belediyeden bahsediyoruz. İddia o ki CHP'liler tarafından, belediye yönetenler tarafından yaklaşık %40'ını yatırıma ayırdıklarını iddia ediyorlar. Ama yatırım denilen şey aslında bu. Yeni bir ihale açılacak, yeni bir ihale süreci başlayacak. Tabii yüklenici firmanın açacağı bir dava süreci var, bir yargılama süreci olacak. Dolayısıyla bu sürecin ne zaman başlayacağı ve ne zaman biteceği konusunda az önce de dediğim gibi bizim bir bilgimiz yok. Bizim bilgimiz olmadığı gibi bu şehri yönetenlerin de bilgisi yok. Yani 8 yılda gelinen nokta bu. Yani %40, hatta %40 bile değil, %35'ler seviyesine gelmiş ve bundan sonra çok daha teknik işlerinin olduğunu biliyoruz. Bir sahne kurulumu olacak, ince işçiliği olacak. Dolayısıyla betonarme imalatından çok daha zor bir imalat süreci var. Çünkü ciddi finansal kriz yaşıyor. Yaklaşık 11 bin yeni personel aldı. Kötü yönetiyor.
O maddi krizde.
Şimdi Aziz Bey döneminde tamam belediyecilik anlamında birçok eleştiri getirdik ama en azından finansal olarak sağlam bir yapı ortaya kondu. Bunlar da öyle.